Kınalı burada. Çiçek burada. Ceylan burada. Melek Hanım, Ceylan da büyümüş ha, maşallah olsun.
Ceylanımız büyüyor canım.
Melek Hanım burada. He, hepsi burada.
Melek Hanım çoban. He?
Hepsi burada. Kolay gelsin Melek Hanım.
Hepsi burada. Evet arkadaşlar, doğru söyledin. <laughs> Hepsi bir arada burada. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizi gördüğünüz gibi hayvanlarımızla hayvanlarımızı otlatıyoruz. Sabah erken kalktık. E, ineğimizi sağdık. Civcivlerimizi doyurduk. Ondan sonra kendimiz kahvaltı yaptık. Saat yedi gibi. Yedi buçuk gibi de hayvanlarımızı alıp bu aşağı e, bahçeye geldik. Şimdi burada biçilmiş ot vardı. Onları aldık. Komşumuz bize alın dedi. Kendileri biçmişler. Onları aldık. Yavaş yavaş e, ben de hayvanları yukarı yukarı kovdum. Şunu da aşağıda arabayı doldurdu. Aşağı çekti otları çünkü. Evet götürdü. Otları ser, serdi işte. Neyse bizim yanımıza geldi. Bizden ayrı duramıyor. Biz de Şükrü'den ayrı duramıyor. Allah'ın kimseyi birbirinden ayırmasın. Sevdiğinden ayırmasın.
Amin.
Ondan sonra e, Şükrü babaya gidecek arkadaşlar. Şükrü'ye dedim ki Şükrü, hayvanlarımızı doyurduk. Bugünkü işimizi yaptık sayılır. Ben de gideyim dedim. Ben de göreyim babayı. Tamam hanım dedi o da. Şimdi hayvanlarımızı alıp böyle eve gideceğiz yavaş yavaş. Ondan sonra da hazırlanacağız. Arabaya bineceğiz. Fatsa'ya gideceğiz arkadaşlar. İnşallah hep birlikte gideriz. Ondan sonra bugün dedim ben de gideyim. Şükrü Usta gidip geliyor zaten. Sizlerle de paylaşıyorum gidip geldiğimizde. Bugün de ben de göreyim babayı. Yakından da göremezsek uzaktan da uzaktan sayılıyor. Ekrandan görüyoruz yani.
Televizyonda göreceğiz yani.
İnşallah iyi olur. Allah'ım ömür verir de iyi olur inşallah.
İnşallah.
Ne yapalım arkadaşlar?
İnşallah.
İnsanın başına ne geleceği hiç belli olmuyor. Bugünümüz çok güzel ama yarınımızı kimse bilmiyor, yarının ne olacağını. Bir saat sonrasını, bir dakika sonrasını. Şu an sağlamız ama böyle işte.
Şükrü Usta da Melek diye geliyorum diye. Gel dedim ben de. <laughs> Gel gidelim beraber yine hayvanları da eve götürelim. Ondan sonra. Ne oldu kız? Yoruldun mu?
Melek Hanım emmiş herhalde yine, ağza bak.
He.
Dillere bak.
Yalanıyor. Hem azıcık aşağıda ot toplarken sen ot toplarken ben ot topladım ya.
Emdi mi?
Orada azıcık bir çekiştirdi.
<laughs>
Dedim Ceylan ne yapıyorsun kızım bu otun bolluğunda ne işin var sütün eğlen dedim ama. E, yavru da.
Ne yavru büyüdü baksana maşallah.
Büyüdü büyüdü maşallah. Arkadaşlar da demiş diyorlar bana büyüdü deyin. Öyle değil mi arkadaşlar? Bayağı danalıktan çıkıyor artık. Kocaman düve olacak inşallah.
Şuna bak. Kıtır kıtır yayılıyor.
Böyle ben de onu onun sevdiği yerlere gidiyor esasında otlarını yemeye. Ben de onun arkası sıra. Bazı kere bağlıyorum, oturuyorum. Çünkü bağlamasam e, serbest bıraksam kınalı hemen buna yaklaşıyor. Böyle işte. Ne yapalım?
Çiçek de büyüdü.
Hayat devam ediyor. Çiçeğimiz büyüdü maşallah.
Onu inek yapacağız Allah'ın izniyle.
Komşular bile görenler diyor maşallah bu ne çabuk büyüdü böyle.
Melek Hanım bakıyorsun ya ya.
He. Çiçeği öyle diyorlar hep.
Yakışıklı.
Güzel kızlar bunlar, güzel kızlar.
Bunlar altın kızlar.
Aynen. <laughs> Doğru söyledin siz ya. <laughs>
Altın zaten değerli.
Çok tatlılar. Oturuyorum ya, çiçek geliyor. Kulaklarını şap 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 vuruyor bana suratlarıma. Kız diyorum git sevdim seni. <laughs> Sevdikçe şımarıyor Şükrü. Sen kiminle konuşuyordun diye soruyordun ya.
Evet.
O zaman çiçeğine konuşuyorduk.
Buna mı konuşuyordu?
Onunla konuşuyorduk.
Muhabbet ediyoruz yani.
Muhabbet edecek geliyor kulaklarını vuruyor bana, kafasını sürtüyor. Boynuzları da çıkmış ya.
Ha bu da çıktı.
Kolumu mosmor etmiş. Dün de öyle yaptıydı bana ya. Kollarım mosmor olmuş. Haydi kızım gidelim artık. Haydi. Hadi gidelim.
Hadi artık gidelim yola yavaş yavaş.
Evet yavaş yavaş yola çıkalım Şükrü Usta.
Çıkalım.
Hadi Ceylan yürü. Yürü kızım hadi. Yürü. Yürü. Hadi bakalım. Yürü. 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 O bir de anasının yanına bak, görüyor musun?
Tabii.
Hadi Ceylan yürü. Kınalı. Hadi kızım yürü.
Hadi kızım gel, hadi gel gel.
Ceylan biz gidersek onlar gelecek. Hadi. Biz gitmeyince gelmezler. Hadi. Hadi yavrum. Gel. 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 Hadi. Hadi kızım hadi hadi hadi. Gel. Gel hadi. Eve ot bitti size haydi. Önünüzü ben şimdi otuna doldururum sizin. Hadi. Gel. Geç annem hadi. Yürü.
Elimde zopam var böyle mi arkadaşlar? Zopayı daha çok kendim için kullanıyorum. <laughs> Bundan güc alıyorum bazı kere. Çoban da zopasız olmaz değil mi?
Olmaz.
Hadi Kınalı eve. Hadi aşkım. Hadi yürü. Hadi bakayım. Ha? <laughs> Ceylan'ın bana yaptığını gördün mü?
Gördüm.
Nasıl ayaklarını salladı arka ayakları. Seni çektim diye. Yapma Kınalı.
Yapma.
Niye öyle yapıyor?
Kınalı yapar bazı öyle.
Hayır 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 hayır.
Heh.
Yürü. Hemen annesine uzanıyor. Siz saniyelik saniyelik.
Nasıl sürtünüyor bak.
Ha, öyle ya. Yürü. Yürü. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi hadi. Hadi.
Ne da akıllı çiçek ya.
O geliyor. Bir de susadılar bunlar Şükrü. Maşallah otu sermişsin Şükrü.
Serdim ya şuna baksana bayağı bir ot var.
Bayağı bayağı ot getirmişsin bak.
Ne yapayım Melek Hanım, çalışıyoruz daha ne yapalım.
Gel bakayım ha. Ben hep koşturuyor arkadaşlar böyle. Yürü bakayım. Hadi. Hadi.
Turkan dememişler köy hayatı deyin. Turkan dememişler köy hayatı deyin. Değil mi?
Çiçek. Yürü. Ceylan seni bekliyorlar. Haydi kızım. Haydi. Haydi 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 haydi. Haydi. Evet Şükrü Usta şimdi benden devir aldı arkadaşlar. Yürü Çiçek. Hadi aşkım yürü. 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 Tırmığını vurduğumuzuna. Biz gidiyoruz eve. Görüşürüz arkadaşlar sizlerle. Bismillahirrahmanirrahim. Hayvanımızı ahıra bağladık arkadaşlar. Giyindik, hazırlandık. Şimdi yola çıkıyoruz arkadaşlar. Rabbimin izniyle, Allah'ım müsaade ederse hep beraber sizlerle gidelim. Evet arkadaşlar, çıktık yola. Şükrü Usta'yla beraber gidiyoruz.
Evet, Fatsa'ya gidiyoruz.
Yolculuk Fatsa yolcusu kalmasın diyelim artık.
Aynen.
İnşallah iyi haberler alırız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Evet. Otların üzerlerini örtmüşler yol boylarında böyle komşular.
Yağmur yağacak diyorlar ama
Hı hı, örtmüşler üzerlerini toplamışlar da. Biz de bugün getirdik, serdik. Arı gibi çalışıyoruz arkadaşlar. Allah'ım herkese güç kuvvet versin de yine de çalışmalar devam etsin. Burası bizim camianımızın girişi. Hemen yan tarafta, burada, sağda kayınpederimin evi. Böyle. Okulun çatısını bayağı yapmışlar Şükrü.
az kalmış.
Evet.
Çamlı'dan çıktık, çiftliğe doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Asarkaya Mahallesi'ne girdik arkadaşlar. Buradan sonra e, çiftliğe giriyoruz. Biz Hoyda diyoruz. Çiftlik, Hoy. Daha kaç ismi var bilmiyorum da.
Evet, orta arada bir dere var. Şu an hemen derenin üstünden bu kadarcık arkadaşlar. Bu taraf Asargaya, öbür taraf çiftlik. Burası çiftlik. <laughs> on metre yok yani. Ufak bir dere var.
Evet, evet.
Derenin üstünde ufak bir köprü var. <laughs> Burası çiftlik. Güzel yani. Buranın da pazarı oluyor. Perşembe günü değil mi Şükrü buranın pazarı?
Aynen, Perşembe günü.
Bu sene bir kere geldim. Daha gelmedim. <laughs> Evimize çok da uzak sayılmaz yani. yirmi dakika falan arabayla geliyoruz. Tabii çiftliğin daha mahalleleri var yukarılara doğru falan. Ama biz e, yol böyle yol üzerinde fazla bir evler yok. Herkes gırgırıyla, pat patıyla, işine, gücüne. Artık köyün işleri bitmez bundan sonra. Ot işi. Ottan sonra gürün gelir. Güründen sonra fındık işi gelir. Fındık işinden sonra <laughs> fasulye zamanı, işte mısır zamanı derken iş kışa kadar, kışın da bir iki üç ay bir dinlenme oluyor.
İş bitmez.
Ondan sonra <laughs> yine bahar geliyor inşallah. Allah'ım hep beraber arkadaşlar baharı da görürüz. Zaman zaman böyle gittikçe sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Tabii ki ben e, kameramı hiç durdurmadan gitsem bayağı bir var. E, çok uzun olur. Onun için böyle patates tarlası orası da güzel yemyeşil. Patateslere ben de ilaç alacağım Şükrü.
Nereden alacağız ilacı? Ziraattan mı?
Ziraattan, evet.
Tamam. Burası da bizim şey Kırmano derler.
Evet, evet. Böyle çiftliğin yani çiftlik. Karşılar falan hep böyle çiftlik olarak geçiyor. Hep beraber gidelim arkadaşlar. Bu karşılarda eskiden bir iki tane eski ev vardı değil mi Şükrü? Hep yeni ev yapmışlar.
Aynen, eski ev vardı.
Hala daha yapıyorlar bak.
Koca mahalle oldu.
Evet, buralar fındık ağası arkadaşlar. Buralar da fındık. Yani arazi bol burada.
Evet, böyle bir fındık evi var burada ama üstüne de böyle kulübe yapmışlar. Adam <laughs> manzara izlemek için demek ki. Hemen şurada yan tarafta öyle duvara, e, yola merdiven yapmışlar. Şöyle Şükrü Bey'in gözlüğü takılı.
Şöyle arkadaşlar.
Evet.
Oraya yukarı merdiven yapmış bak. Taşın yüzüne yukarı.
Evet arkadaşlar, mandalar. Daha yaylaya çıkmamış. Bunlar yaylacılık yapıyorlar buranın insanı. Yolda rast geldik böyle. Sizlerle paylaşmak istedim.
Nasıl bakıyor bak. Ano.
Ne güzeller değil mi?
Yerim ben sana ağzından yer.
Senin baban nerede var ya Şükrü?
Vardı.
Evet.
Şu yakışıklılara bak. Kömüş derler bize bunlar.
Manda derler, camış derler.
Camış derler.
Evet.
Of. Şu güzelliğe bakar mısın arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, bu yol, bu köprü de buraya yeni yapıldı. Çatalpınar'ın içine girmeden böyle dışarıdan güzel buraya bir çalışma oldu, gerçekten de çok güzel. Çarşının içine aşağı girilmiyordu mesela, yol çok dar oluyordu. E sağda solda araba park edilmiş oluyordu. Ama böyle daha güzel olmuş. Aybasta'nın yolu, işte çiftliğin yolu, Korgan'a, buradan Korgan'a bizim evimizin yanından direkt e, çıkılıyor. Yani çalışıyor bu yol. Buradan Aybasta, Kabataş, Perşembe Yaylası'na çıkılıyor. Biz tabii aşağı gidiyoruz şimdi. Yukarı <laughs> çıkış değil mi Şükrü?
Evet. Burası Çatalpınar.
Evet, Çatalpınar burası.
Şöyle.
Tabii bu tepenin arkası daha çarşı. Yolu böyle vermişler.
Çok güzel olmuş. Herkesin emeğine sağlık. Kaç dakika oldu şöyle bir çıkalı yola?
Bayağı bir oldu ya.
kırk dakika oldu mu?
Olmuştur.
Olmuştur değil mi? Yolculuk devam ediyor arkadaşlar. Buranın yan tarafı da göl arkadaşlar hemen. Kaga, Kaga Gölü diyorlar buraya. Burada duruyorsun işte. Şöyle sen de dur bir yere gösterelim arkadaşlarımıza gölü. Ha. Burası Kaga Gölü arkadaşlar. Buraya e, mola verip burada kahvesini, çayını, hemen ufak bir restoran var orada. Biz şu yola gittiğimiz için sizlere böyle bir gösterelim dedik. Bayağı bir büyük bir göl. Şöyle şöyle istersen bir kameranı şöyle bir dönder.
Şöyle döndüreyim.
Evet.
Çok güzel bir göl.
İsteyen kayığa binip tur yapabiliyor gölün üstünde.
Çok güzel.
Evet. Eskiden burada ama çok eskiden e, mahalle varmış aslında. Burayı kimden dinlemiştim? Birisinden dinledim. Vallahi arkadaşlar e, burası e, düz olduğu için böyle gölün altında kalmış.
Mahalle.
Mahalle, evet. Burada mahalle varmış önceden. Bak o köşede ev var ya.
Evet.
Oraya doğru öyle burası hep böyle düz evmiş eskiden. Öyle duydum ben.
Bu adamlar da ölmüş mü?
Ya ben ne bileyim şu şimdi ben, <laughs> ben zorda bırakma. Öyle deyip de <laughs> onu bilmiyorum ben.
Tamam dur ama. Ben de bilmiyorum.
Duyduğumu söylüyorum sadece. Çok eskiden ama.
Buraya Kaka Gölü diyorlar böyle.
Evet. Ama, ama bayağı bir büyük.
Bayağı bir büyük.
Şuna baksana ya koca yer.
Hadi gel gidelim şimdi Şükrü.
Öyle.
İnşallah bir gün oturur burada sana bir çay içeriz baş başa Şükrü.
Burada mı?
Evet şimdi e, evet.
İçeriz içeriz.
<laughs> İnşallah.
Şimdi babanın yanına gidiyoruz.
Evet.
Git git bitiremedik yolu.
Şükrü şimdi gidelim. Yolcu yoluna gerek. Gerçekten Şükrü diyen de git git yolu bitiremedik bugün nedense.
Bitmiyor ya, git git bitmiyor.
Evet. Hadi gidelim Şükrü şimdi.
Gidelim.
Burası da çok güzel böyle değil mi?
Evet, şu yukarısı da çok güzel.
Evet. Gözleme falan her şey bulunuyor.
Bulunuyor.
Evet, öğrenciler var bayağı arkadaşlar. Onlar da gölün etrafını gezmeye getirmişler sanki bugün. Böyle. Evet arkadaşlar, Fatsa'ya girdik. Geldik yani. Deniz sahil böyle. Sahil boyu. Çok güzel. Buralar çok güzel arkadaşlar. Memleketimizin her yeri güzel. Tabii <laughs> bizim memleketimiz daha güzel. <laughs> Çok güzel. Her şey çok güzel arkadaşlar. İnşallah bir günde gezmeye geliriz. Hastamız iyi olur. Şükrü Usta arabamızı park ederiz. Olmaz mı kaptan?
İnşallah. İnşallah inşallah.
Gezeriz inşallah. Allah büyüktür. Hastaneye az kaldı arkadaşlar. Işıklarda durdu. Kırmızı ışıklarda. Tabii kurallara uyacağız. Evet, hastanemiz gözüktü. Kamerayı durdurdum arkadaşlar bazı yerlerde.
Evet, hastanemiz burası. Allah'ım hastalarımıza acil şifalar versin.
Bir tane yer.
Nereye park edeceğim? Arabamızı park edelim.
Bu babamın yattığı hastane. Arkadaşlar.
Arkadaşlar babayı girdik. Gördük. Çok şükürler olsun. Ee, maşallah e, ekrandan gördük ama ayağı oynuyor. Başını böyle çevirdi. Ekranda yani. Tabii bizim olduğumuzu bilmiyor karşısında. Ee, sonra sevindik tabii ki burada. Ondan sonra eşim, işte enişteler girdi, doktorla da konuştular beraber yine. Üçü beraber. Doktorumuz da iyiye gittiğini söyledi. İnşallah babamız iyi olacak. Kayınpederim iyi olacak.
İnşallah iyi olacak ya.
İnşallah. Biz de vallahi mutlu döndük geri. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Bugün sahte videomun başında <laughs> izle, videomun başını izlediniz sahte. Hayvanlarımı ahıra koydum. Ee, onları bir üç saat otlattım. Saat yedide bahçeye attım. on bir gibi üç saat oluyor herhalde, değil mi şu? on bir gibi ahıra koyduk onları. Giyindik işte üstümüzü başımızı, çıktık yola gittik. Geri de mutlu döndük. Çok şükürler olsun. Allah'ım herkesin hastasını sahibine bağışlasın. Çoluğuna, çocuğuna, anasına, babasına, e, çocuğu olanı çocuklarını anasına, babasına bağışlasın. Rabbim kimse yüzünü de bırakmasın. Böyle işte. E, giderken de şarj, e, telefon kablomu almamışım. E, orada aslında videomu orada bitirecektim arkadaşlar. Hastaneden çıkışımda. Ama telefon kablomu almadığım için e, telefon da hep şarjda kapalı ya. E, uçak modunda olduğu için şarj bitti. Ben dedim eve var yine e, açarım. Hemen işte hemen şarja taktık, eve geldik. Şimdi geldim daha bir on dakika olmadı arkadaşlar. Telefonumuzu da şarja taktık. Buradan da arkadaşlara dedim söyleyeyim. E, babamız iyiye gidiyor. Çok şükürler olsun. Allah'ım herkesin hastasını çoluğuna çocuğuna, anasına babasına bağışlasın. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi e, Kuyruksuz nasıl evin önüne dolandı hemen. E, hayvanlar acıkmıştır. Yani bu dışarıda da olsa kuyruksuz dışarıda hep o kapalı yere girmiyor zaten. Şimdi atıyor dışarı kendini.
At, atıyor kendini dışarı.
Hemen üstümüzü başımızı çıkartacağız yine. E, hayvanlarımızı falan dışarı atacağız tabii ki. E, onları da kapattık gittik. Civcivlerimizi olsun, ineğimizi, danamızı bildiğiniz gibi. Vallahi aşırı daha üstümü falan çıkartmadım. Çantam burada. Hemen şarja taktı. Şükrü eve gelir gelmez. Dedim Şükrü arkadaşlar da söyleyelim. Bunları da tabii ki e, hastane önünde bitirmek olmaz. Merak ediyorlar. Hastaneye gittik. Hastamız nasıl? Çok şükür olsun. Hastamız iyi gidiyor arkadaşlar. Allah'ım hepinizden razı olsun. Hepinizden. Allah'ım ne gönlünüzden geçiyorsa nasip etsin. Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Dualarınızı bekliyoruz yine Allah'a şükür.
Sağ olun. Allah razı olsun arkadaşlar. Dualarınız için. Destekleriniz için.